Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi olur olmaz ikilemesinin cümlelerde taşıdığı anlamlardan biri değildir? Aşağıda olur olmaz ikilemesinin kullanıldığı cümleler verilmiş arkadaşlar. İnceleyelim. İyi veya kötü olduğuna bakılmadan seçilen olur olmaz nedenlerle arkadaşını her defasında kırıyordu. Rastgele, sıradan, kimliği niteliği belirsiz. Öyle olur olmaza ağzını açıp da bir çift laf etmez. Bu da var anlamı. İstanbul üzerine yazan yabancıların da ağzından bazen olur olmaz sözler dökülüyor. Doğruluğu yanlışlığı yerinde olup olmadığı düşünülmeden söylenen söz. Bu da var arkadaşlar. C seçeneğindeki olur olmaz ikilemesinin cümlelerde taşıdığı anlamlardan biri değildir C seçeneğinde verilen. Olunca, olmasından hemen sonra anlamında kullanılmamış. Doğru seçeneğimiz C'dir.